Yanlış görmediysem. Mesut Özil Fenerbahçe kaşkolu, Fenerbahçe atkısı, maske taktı ve şimdi logosu, şapkası gelmeden önce Fenerbahçe'ye geleceğim için çok mutluyum dedi. Allah nasip etti, Fenerbahçe ile buluşuyorum dedi Mesut Özil. Özel salona geçti şu anda. Mesut, eşi, çocuğu, ailesi. Fenerbahçe Televizyonu'nun canlı yayını.
Emre Belözoğlu mu?
Emre Belözoğlu.
Evet.
Yöneticiler geldiler şu anda.
Evet, yöneticiler orada. Mesut Özil'i Fenerbahçeli yöneticiler karşılıyor. Emre Belözoğlu, Selahattin Baki gördük. Dinleyelim. Dinleyelim.
Ama güzel geçti. Her şey olumlu oldu.
Olumlu oldu sonucu. İyi maşallah.
Güzel bir ayrılık oldu. Çocuk arkadaşlarla vedalaştık.
Ha iyi, süper. Süper.
Evet, Fenerbahçe Televizyonu'ndan canlı yayındayız şu an. Mesut Özil'in ilk görüntülerini paylaşıyoruz camiamızla, taraftarlarımızla. Tabii Mesut'un da duygularını almak istiyoruz. Biz ilk günden bu yana oldukça heyecanlı ve sabırsızlıkla bu anı bekliyorduk. Öncelikle hoş geldin İstanbul'a. Devam eden transfer görüşmeleri var. Neler söyleyeceksin, duygularını alabilir miyim?
Valla ilk baştan çok heyecanlıyım. Çünkü ben her zaman Fenerbahçeliydim. Bir rüya benim için de gerçekleşiyor artık. Tek Fenerbahçe için değil. O yüzden çok heyecanlıyım. Formayı giymeye, takım arkadaşlarımla inşallah başarılı oluruz. Yani başka bir şey diyeceğim yok yani heyecandan. Ama inşallah her şey güzel olacak. Hayırlısı olsun.
Evet. Londra'dan ayrıldığınız andan itibaren yüz binlerce Fenerbahçe taraftarı uçağın an ve an gelişini takip etti. Ve eminim ki onlara da söyleyecek birkaç cümlem vardır. Neler söylemek istersin?
Allah razı olsun onlardan. Her zaman destekliyorlar. Zaten Fenerbahçeli olarak her zaman biliyoruz ne kadar büyük cami olduğumuzu. Yine de gösterdiler. Çok mutluyum. İnşallah da teşekkürlerimi de sahada sunabilirim onlara. Hayırlısı olsun.
Teşekkürler. Kaptan, neler söylemek istersin? Devam eden transfer görüşmeleri kapsamında Mesut İstanbul'da ailesiyle birlikte.
Tabii öncelikle Mesut için hem Fenerbahçe'miz için çok hayırlı bir süreç olur. Ümit ederim. Hem kendisine hem ailesine, memleketlerine, Evlerine hoş geldiler diyorum. Burada tabii Mesut için söylenecek çok fazla söz var, çok fazla cümle var. Ama benim söyleyebileceklerim bütün koskoca büyük Fenerbahçe camiasının herhalde ortak düşünceleri olacak. Mesut'un çocukluğunun hayali, bütün Fenerbahçelilerin de rüyası inşallah gerçekleşecek diye ümit ediyoruz. Allah izin verirse hep beraber nice kupaları kazanacağımız seneler yaşarız beraberce. Mesut ülke futbolunun, dünya futbolunun görmüş olduğu en büyük yıldızlardan bir tanesi. İnşallah taraftarımız müşteri olsunlar. İyi de bir takımımız var, güçlü bir takımımız var. Mesut'un da gelmesiyle beraber inşallah çok güzel günler, çok büyük kupalar kazanacağız. Önümüzde önce bir iki üç günlük süremiz var. Ondan sonra zaten gerekli açıklamaları hep beraber.